Sen eşini ailene ezdirirsen herkes o kadını ezer.
Doğru söylüyorsun.
Herkes o erkeği ezer. Annene babana eşinle ilgili hakaret etme alanı tanımayacaksın.
Çok doğru.
O saygıyı sen de çizeceksin. Herkes kendi ailesine dur demeli. Anne benim eşimi aşağılayamazsın. Bugün annen aşağılar, yarın görümce aşağılar, başka bir gün diğer elti aşağılar, başka bir gün mahalledekiler aşağılar. Ve şunu unutma, aşağılanmış bir eşle birlikte olan bir insanın ne kadar itibarı olabilir ki? Herkes senin hanımını aşağılıyor. Sen de öyle aşağılık biriyle evli olduğun için kendini bir şey zannediyorsun. Bazen kadınlar da bunu yapıyor. Kocalarını yerden yere vuruyorlar. Diyorum ki ya bu kadar ezik bir adamla birlikteysen, eşinin bu kadar aşağılık olduğunu düşünüyorsun, ezik olduğunu düşünüyorsun. Peki sen böyle biriyle birlikte olduğun için sen ne oluyorsun o zaman? Adamı kral edersen kraliçe olursun. Ezik yaparsan eziğin eşi olursun. Onun için eşlerinizi başkalarının yanında asla eleştirmeyin, aşağılamayın, suçlamayın. Bunu sen yaparsan başkası hayli hayli yapar. Sen